Şimdi af konusunda toplumda çok büyük bir beklenti var. Milyonlarca insan af umuduyla yaşıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak olan müjdeli haberi kader mahkumları bekliyor. Değerli arkadaşlarım, 3 gerekçeyle affa ihtiyaç var. 1. Toplum gergin, huzursuz, mutsuz, artık yüzler gülmüyor. Kucaklaşmaya, yeni bir sayfa açmaya, toplumsal barışa ihtiyaç var. Cezaevlerimizin toplam kapasitesi 250 bin kişiyken şu anda cezaevlerimizde 350 bin kişi yatıyor ve bu sayı her geçen gün ne yazık ki artıyor. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. 4 ihlal karar vermişse bunun 3 tanesi adil yargılanma hakkı ihlal edildi diye bunu Anayasa Mahkemesi söyledi. Bu durum iyi işleyen bir adliye sistemimizin olmadığını, pandemi koşulları münasebetiyle gözden kaçan bazı konular olduğunu gösteriyor. Bu gerekçeler önemli ama toplumsal barış ve kardeşlik hukuku için bir af çıkarılması çağrısını tekrar yeniliyorum. Değerli arkadaşlarım, af konusundaki talebimiz siyasi bir talep değil, kesinlikle ve kesinlikle vicdani bir talep olduğunu bilmenizi istiyorum. Af çıktıktan sonra suça neden olan ne varsa gelin onları düzeltelim. Sabıka kaydı düzenlemesi yapalım, çıkanların iş bulmasına yardımcı olalım. Bu insanların toplumla kaynaşmasını gelin hep beraber sağlayalım. Soruyorum, mülteciler için yılda 10 milyar dolar harcıyorsak kader mahkumlarına da yardımcı olmamız lazım. Af bekleyen yurttaşlarımıza sesleniyorum. Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden milletvekillerine, parti gruplarına sesimizi duyurmamız lazım. Sosyal medyayı da çok iyi kullanmamız lazım. Bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi'nden Fethi Bey'in yaptığı çalışmalar son derece değerlidir. Cumhuriyet Halk Partimizde Sayın Mahmut Tanal'la birlikte yaptığımız çalışmalar son derece değerlidir. Değerli arkadaşlarım, siyasetçiler ve ülkeyi yönetenler halkın taleplerine ve isteklerine mutlaka dikkate almak zorundadır. Eninde sonunda bu af konusu meclise intikal edecektir. Umutlarınızı asla yitirmeyin.
Toplumda bir af talebi çıktıysa o af %100 parlamentodan geçmiştir. Türkiye gündemine gelen af, bir kere daha söylüyorum, eninde sonunda %100 çıkmıştır. Allah'ın izniyle bu affı da %100 çıkaracağız. Onun için sizlerden ricam şu, CİMER'e özellikle yazın. Özellikle AK Parti milletvekilleriyle konuşun. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Devlet Bahçeli'nin ve Fethi Bey'in bu noktaya olumlu baktığını da her zaman görüyorum. Onlara huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu konuda elimizden gelen bütün çalışmaları en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Çünkü haksızlıklara uğramışlar için affet Türkiye'm, annelerin hasretini dindirmek için affet Türkiye'm, çocukları sevindirmek için affet Türkiye'm demeye devam edeceğiz. Bir kez daha gelin hep beraber hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Türkiye'mizin vicdanına seslenelim ve diyelim ki cezaevinde şu anda binlerce çocuk var. Anneleri babaları dışarıda, onlara kavuşamadılar. Cezaevinin dışında binlerce çocuk var. Anneleri babaları içeride, onlara kavuşamadılar. O çocukların mutluluğu için affet Türkiye'm diyelim. Gelin, düşmeyen kalkmayan, hata yapmayan bir tek Allah'ımdır. Bugüne kadar 112 tane cezaevine gittim. Önümüzdeki haftadan itibaren bütün cezaevlerini tek tek dolaşacağım. Parti grup başkan vekilleriyle de konuşacağım. İsim vermek istemiyorum ama bazı şahıslar 100 yıldan yargılanıyor, 50 yıldan yargılanıyor. Ve bakıyorsunuz ki elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Ben af talebinde bulunurken bir şahıs için af talebinde bulunmadım. Ben af talebinde bulunurken binlerce kader mahkumu için af talebinde bulundum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. 2,5 milyon şoför Hakkı babanın oğluyum. Taksi şoförü var, kamyon şoförü var, otobüs şoförü var, minibüs şoförü var. Bir akşam gittiler bir yerde su içtiler diyelim. Ya su içtiler diye bunların ehliyetleri kurban olayım alınır mı? 2,5 milyon şoför esnafımız direksiyon başına geçmek istiyor. Kurban olayım size. 90 binin üzerinde genç var. Bunlardan bir tanesi Alper. Eskişehir cezaevinde yatıyor. Bu evlat önemli bir mühendis ama bu evlat ne yapmış? Maalesef ve maalesef bir şey demek istemiyorum. Bir şeyler içmiş. Söyleyemiyorum, yanlış anlamayın, yasak var çünkü. Bu evlat peki kardeşim 50 sene 60 sene yatar mı? Ne güzel bir şey vallahi. Şu kadar parayla yargılananlar çıksın. Bizim Alper ufak bir su içti diye içeride yatsın. Buna benim gönlüm razı değil. Bir düzenleme yapmamız lazım. Bu düzenlemeyi planlamamız lazım. Arkadaşlar bir şey bilmenizi istiyorum.
Kesinlikle biz parti olarak buradan oy falan beklentimiz yok. Bizim bir vicdan beklentimiz var. Bu bir vicdani bir konu. Bu bir siyasi bir konu değil. Bakın her sene Cumhuriyet'in 50. yılında, 100. yılında, 80. yılında bir af mutlaka çıkmıştır. Hatırlayın bir ara Rahşan Ecevit affı çıkmıştı. Bir ara başka şeyler çıkmıştı. O nedenle de değerli arkadaşlarım hepinize ben kocaman kocaman teşekkür ediyorum. Bir kez daha şu telefonun üzerine bir tıklayın, kurban olayım size. Bu tıklamanızı lütfen bir yapmanızı arzu ediyorum. Bir de arkadaşlar düşmeyen kalkmayan bir Allah'ımdır. Zaman zaman insanlara tuzak kurarlar. Zaman zaman kahpelik yaparlar. Ama o tuzak kuran ve kahpelik yapanlar bilsin ki eninde sonunda onlar yok olacaktır. Ben o tuzak kuran, kahpelik yapan kimlerse onların hepsini yakında çıkaracağız. Hiçbir endişeniz olmasın. Yapanın yanına kar kalmaz. O gün cezaevinde bir arkadaşımla görüştüm. Lütfen detayını anlatmayayım. Adama öyle bir tuzak kurmuşlar, öyle bir tuzak kurmuşlar ki hele annesi babası Ümraniye cezaevinin önünde nasıl ağladı, nasıl ağladı. Benim dedi oğluma dedi kahpelik yaptılar dedi ve o annenin gözyaşları benim için çok başka bir şeydir. Bizim şeyde de var Ümraniye cezaevi. Onun annesini babasını tekrar bulacağız, tekrar konuşacağız. Babası annesini yani eşini sakinleştirmeye çalışıyor ama gel gör ki çocuğun hiçbir suçu günahı yokken ne yazık ki savunma iyi yapılamadığı için çocuk şu anda içeride yatıyor. Onun için arkadaşlar cezaevi koşullarının ne olduğunu ben biliyorum. Adalet Bakanımızın sağduyusuna sesleniyorum. Adalet Bakanımızın bu noktada iyi çalışma yapacağına inanıyorum. Adalet Bakanımızı tanıdıkça, yakinen tanıdıkça da ben de kendisine huzurunuzda Adalet Bakanı'na çok teşekkür ediyorum. Önemli sıkıntılı bir olay vardı. Anında müdahale etti ve anında Allah razı olsun aksiyon aldı. Ben şu andaki Adalet Bakanımızın konuya halisane bakacağına inanıyorum ve istiyorum ki 9. yargı paketinde 300 binin üzerinde kader mahkumu var. Bunların tabii belli bir kısmı olmaz ama %90'ının toplumsal barış ve kardeşlik hukuku affıyla annelerine, babalarına, çocuklarına kavuşacaklarına. Şöyle bir olay var. Diyorlar ki efendim işte çıkan tekrar içeri giriyor. Bakın bir şey söyleyeyim. Onlara yardım edersek, onlara destek verirsek, onlara iş bulursak, aş bulursak, Allah'ım hiç kimseyi yalnız bırakmasın. Allah'ım hiç kimseyi mağdur etmesin. Onlara ekonomik imkanları da sağlarsak onların hiçbir tanesi bir daha içeri girmezler. Ve hepsi şu anda bilirsiniz ki yarı açık cezaevlerinden var. Bana günde yüzlerce telefon geliyor. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Ve düşünün ki arkadaşlar beni Siverek cezaevinden arıyorlar. Beni Sakarya cezaevinden arıyorlar. Trabzon cezaevinden arıyorlar.
Beni özellikle gideceğim <clears throat> bu affa başlamamın nedenidir. Edirne Yarı Açık Cezaevinden arıyorlar. Ve o kadar bir yerdeyim ki arkadaşlar. Yani o kadar dar bir yerdeyim ki ama o cezaevinden beni arayan kardeşimizin telefonunu nasıl kapatayım? O nasıl biliyor musunuz? Yanında belki 50 tane 60 tane kader mahkum var, açıyor. Benden duyacak olan bir ses onlar hiç olmazsa o gece mutlu ediyor. Ben o telefonu nasıl kapatayım? Hepsine elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Sevgili kader mahkumları, sevgili kader mahkumlarının yakınları, sizleri biliyorum, hep arıyorsunuz. Mesajlarınızla görüyorum. Benim de zor günlerim oldu. Kahpelikler yapıldığı günler oldu. Tuzak kurulduğu günler oldu. Ama o günlerde bana çok büyük destekler verdiniz. Sizin için ne yapsam azdır. Çarşamba gününden itibaren her gün bir cezaevini gezerek daha sonra da bakanımızla da mutlaka konuşarak kader mahkumlarını inşallah annelerinizi, babalarınızı, çocuklarınızı, eşlerinizi sizinle buluşturmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bizim videolarımızı lütfen paylaşın. Bizim videolarımızı neden paylaşın biliyor musunuz? Bizim videolarımızda siyaset yok. Ben Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerime de, AK Partili kardeşlerime de hepsine bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak sesleniyorum. Talebimiz vicdani bir taleptir. Bu talepte siyasi bir neden yok. Bakın seçim yok şu anda. Daha seçimlere 3 sene var. Bu bir vicdan konusu. Gelin bunu hep beraber çözelim ve kader mahkumlarını annelerine, babalarına lütfen kavuşturalım. Bir kere daha söylüyorum. Ben af derken bir kişiyi cezaevinden çıkarın diye bir şey söylemedim. Siz 40 sene 50 sene yargılananı 3 ay bırakıp tutuyorsunuz, içeriden çıkarıyorsunuz da benim oradaki evlat bir bardak su içmiş diye anlıyorsunuz değiştiğini. 90 bin kişi içeride yatıyor. Peki kardeşim bir su içti diye 2,5 milyon ehliyeti paramparça ondan kardeşlerimiz var. Peki devam ediyorum. Pandemi koşulları münasebetiyle o esnaf çekini senedini ödemedi. Soruyorum, esnaf içeride yatarsa çekinin senedini nasıl ödeyecek? Düşmeyen kalkmayan bir Allah'tır. Rabbimden inşallah ve inşallah Rabbimden niyaz ediyorum. Kader mahkumlarını sevindirmeyi Allah'ım inşallah en yakın zamanda bize kısmet etsin. Benim için parlamentodan bu kardeşlik hukuku affını çıkardıktan sonra bir cezaevinden çıkan bir kardeşimizi evinde ziyaret et de bir çay içersem benim yorgunluğum işte o zaman gidecek. Bu duygularla hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biraz daha şu telefonun üzerine tıklarsanız çok memnun olacağım. O tıkladığımız zaman daha çok insana bizim ulaşma imkanımız oluyor.
Hepinize hangi cezaevine gelmemi istiyorsanız buradan yorumlarınızı yazın. Hangi cezaevine gelmemizi istiyorsanız çarşamba günü, muhtemelen çarşamba ya da perşembe günü Adalet Bakanımızı ziyaret edeceğim. Hem kendisine bir teşekkür borcum var hem de kader mahkumlarının durumunu Adalet Bakanımızla da konuşacağım. Grup başkan vekillerimizle de konuşacağım. Milliyetçi Hareket Partisi'nde Fethi abi var. Çok ilgileniyor. Belki o birazcık sinirliyse cevap veremiyor ama gerçekten bilirsiniz ki affın çıkmasını olağanüstü arzu ediyor. Sayın Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin de ben bu noktaya ne kadar sempatik baktığını da biliyorum. İnşallah ve inşallah AK Parti'deki arkadaşlarla konuşuyorum. Bu konuda siyasi bir şey davranmıyorum, bilmenizi istiyorum. Evet, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim ama af konusunda her siyasi partinin desteğine ihtiyacımız var. Bu noktada da bizim grup başkan vekillerimizle de konuşuyoruz. İnşallah ve inşallah kader mahkumlarını anneleriyle, babalarıyla, çocuklarıyla buluşturacağız. Bıkmayın, usanmayın, inancınızı asla yitirmeyin, başaracağız. Hayatım boyunca başarısız olduğum bir konu olmadı. Zor oldu ama eninde sonunda başardım ve bir kez daha bilmenizi istiyorum ki affet, affet, affet Türkiye'm demeye devam edeceğiz. Çocuklarımız için, anneler için, babalar için affet Türkiye'm demeye devam edeceğiz. Şunu unutmayın ki şu anda 280 binin üzerindeki kader mahkumu parlamentodan çıkacak olan bir haberi bekliyor. Ve o kader mahkumlarını da biz mutlaka muhteşem bir noktaya taşıyacağız. Bakın arkadaşlar, notlarım, konuşma metinlerim hepsi hazırlanıyor. Bunların hepsine tek tek bakıyorum. Dışarıda önemli bir ekip var. O ekip bunların hepsini hazırlıyor. Ben de bilirsiniz ki lafımı, sözlerimi seçerek konuşuyorum. Hiç kimseyi kırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü bu af meselesi gerçekten benim için vicdani bir mesele. Bu af konusunda Ümmügül anne vardı. O geldi bana çok konuştu. Oğlu Alper Eskişehir cezaevinde yatıyor. Ve anne maalesef hak dünyaya gitti. Oğlunu görmeden, oğluna sarılamadan hak dünyaya gitti. Eskişehir cezaevinden oğlu Alper geldi. Ankara'daki cenazeye katıldı. Arabanın içindeydi. İnerken çıkarken ya bu çocuk ne yaptı kardeşim? Bu çocuk kimi dolandırdı ya? Bu çocuk bir su içti. Kardeşim yani ne anlıyorsunuz yani? Kardeşim bu çocuk hırsızlık mı yaptı? Arsızlık mı yaptı? Bu çocuk rahatsız. O zaman ne yapmamız lazım? Onu tedavi etmemiz lazım. İçeride nasıl tedavi edeceğiz? Onun için merak etmeyin.
Ben bir kere bütün kader mahkumu ve yakınlara, sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler için ne yapsam azdır. Siz gerçekten vefanın adısınız, dostluğun adısınız. Zor günlerde destek verenlersiniz. Ben hepinize kurban olurum. Çarşambadan itibaren Türkiye'deki bütün cezaevlerine dolaşacağım. Muhtemelen önümüzdeki hafta Adalet Bakanımızla görüşüp sizle tekrar bilgilendireceğim.